Merhaba değerli İlkeTv izleyenleri, saatler 11'i gösteriyor. Gelişmeleri aktaracağız. Haber zamanına başladık. 18 Şubat Salı günü HDK'ye yönelik soruşturma kapsamında 54 kişi gözaltına alınmıştı. Ulusal ve uluslararası 15 basın kurumu gözaltındaki gazetecilerle dayanışmak için ortak bir açıklamaya imza attı. Barış Vakfı da Avukat Nurcan Kaya'nın serbest bırakılması çağrısı yapıyor. Gözaltındaki gazetecilerin ise bugün adliyeye çıkarılmaları bekleniyor.
18 Şubat'ta HDK'ye yönelik soruşturma kapsamında evlerine yapılan baskında gözaltına alınan gazeteciler Elif Akgül, Ercüment Akdeniz, Ender İmrek ve Yıldız Tar'ın Cuma günü adliyeye çıkarılmaları bekleniyor. Medya ve Hukuk Araştırmaları Derneği MLSA, 3 gündür gözaltında tutulan gazeteci Elif Akgül ile avukat Nurcan Kaya'nın kolluk ifadesi işlemlerinin Perşembe akşamı itibariyle sona erdiğini açıkladı. Gazeteci Yıldız Tar'ın da emniyetteki ifade işlemlerinin tamamlandığı duyuruldu. Öte yandan aralarında Uluslararası Basın Enstitüsü ve Avrupa Gazeteciler Federasyonu gibi uluslararası basın örgütlerinin de bulunduğu 15 basın kurumu ortak bir açıklama yayınlayarak gazetecilerin derhal serbest bırakılmasını talep etti. 15 basın kurumu gazetecilere yönelik bu saldırıya derhal son verilmeli. Yıldız Tar, Elif Akgül, Ercüment Akdeniz ve Ender İmrek koşulsuz şekilde serbest bırakılmalıdır çağrısı yaptı. Gözaltına alınan, tutuklanan barış savunucuları, demokratik siyasetçiler zaman geçirilmeden serbest bırakılmalıdır çağrısını yapan Barış Vakfı ise siyasal operasyonlar durdurulmalı, barışa gerçek bir şans tanınmalıdır açıklaması yaptı.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel İstanbul'da bir dizi ziyaret gerçekleştirdi. İlk olarak Türkiye İşçi Partisi İstanbul İl Örgütü'ne giden Özel, ziyaretin ardından TİP Genel Başkanı Erkan Baş'la ortak açıklama yaptı. İkinci adresi ise Silivri Cezaevi oldu.
Değerli basın emekçisi arkadaşlar, sizleri ve sizlerin aracılığıyla
CHP Genel Başkanı Özgür Özel siyasi parti ziyaretleri kapsamında TİP Genel Başkanı Erkan Baş'la görüştü. TİP İstanbul İl Başkanlığı'nda yapılan görüşme sonrasında iki genel başkan ortak açıklama için kameralar karşısına geçti.
Her şeyden önce bu ziyaretten duyduğumuz memnuniyeti bir kez daha ifade etmiş olalım. Cumhuriyet Halk Partisi ile Türkiye İşçi Partisi'nin iyi ilişkiler içerisinde olmasını ülkemiz açısından da çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Görüşmeye ilişkin bilgi veren TİP Genel Başkanı Erkan Baş ortak mücadele vurgusu yaptı.
Bizim seçilmiş milletvekilimiz cezaevinde, Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçilmiş belediye başkanları cezaevinde.
Aslında bu mücadelenin birlikte sürdürülmesine ilişkin çok net bir fotoğrafla da karşı karşıyayız. Hep birlikte kurtulacağız. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diyor.
CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı belirleme sürecine ilişkin TİP heyetini bilgilendiren CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in açıklamasında da baş gibi ortak mücadele vurgusu vardı.
Türkiye'nin içinde bulunduğu hem vatandaşın yakıcı sorunlarını ve bunların çaresinin bir sandık olduğunu, erken seçim olduğunu ve bu iktidarın bir an önce değiştirilmesi emekten yana ve demokrasiden, eşitlikten yana bir iktidarın ülkeyi yönetmesiyle mümkün olduğunu da ilişkin görüş alışverişinde bulunduk. Demokrasi treni yoluna devam edecek, tarih inenleri de basacak, direnenleri de yazacak.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in ikinci durağı Silivri Cezaevi oldu. Cezaevinde tutuklu bulunan Esenyurt Belediye Başkanı Profesör Doktor ahmet Özer, Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat, Can Atalay, Osman Kavala ve Tayfun Kahraman'ı ziyaret etti.
Muhalefete yönelik operasyon, gözaltı, tutuklama ve belediyelere kayyım atanmasına sol sosyalist partilerden tepki var. Yapılan açıklamada gözaltı ve tutuklamalara son verilmesi çağrısı yapılırken muhalefete de ortak mücadele çağrısında bulunuldu.
Son günlerde yapılan operasyonlar, gözaltılar, soruşturmalar ve belediyelere atanan kayyımlara sol ve sosyalist partiler ortak açıklamayla tepki gösterdi. DEM Parti, EHP, EMEP, Halk Evleri, Sosyalist Meclisler Federasyonu, TÖP ve TİP imzasıyla yapılan açıklamada demokratik bir ülkeyi inşa etmek için ortak mücadele etme çağrısı yapıldı. Muhalefete uygulanan baskılara dikkat çekildi. 31 Mart yerel seçimleri sırasında oluşan ve normal bir seçim ittifakı olan Kent Uzlaşısı ve yine 2011 yılında kurulan ve Dernekler Kanunu'nun 25. maddesinde yer alan platform olarak kurulan HDK kriminalize edilerek operasyonlara girişilmiştir. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'na konuştuklarından dolayı henüz kürsüdeyken soruşturma açılması yargının içinde bulunduğu garabeti göstermektedir. Yapılan açıklamada belediyelere atanan kayyımlara da dikkat çekilirken çözüm süreci tartışmalarına işaret edildi. İktidarın samimi davranmadığı vurgulandı. Halk iradesini hiçe sayan kayyım siyaseti ısrarla sürdürülmektedir. Bu uygulama gelinen yerde yargı aracılığıyla bir iktidar gaspına dönüşmüş bulunmaktadır. Yerel yönetimlerde halkın sandıkta vermediği yönetme yetkisi atanmış kayyum aracılığıyla fiilen gasp edilmektedir.
TÜSİAD yöneticilerinin yaptıkları konuşmalar üzerinden gözaltına alınmasının yankıları sürüyor. İki isim hakimlik ifadelerinde konuşmalarımız ekonominin iyi gitmesi içindi derken İlke TV yayınına katılan Profesör Doktor Uğur Emek artık ekonomik koşullar büyüklerin de canını yakmaya başladı dedi.
TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Ömer Aras ve TÜSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Turan'ın gözaltına alınmasının yankıları sürüyor. İki isim yurt dışına çıkış yasağı şeklinde uygulanacak adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken Turan ve Aras'ın mahkemedeki ifadeleri de ortaya çıktı. TÜSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Turan, 80'e yakın ülkeye ihracat yapmaktayız. Ticaret Bakanımızla yurt dışına gidiyorum. Mart ve Nisan ayında Çin ve Amerika seyahatlerimiz olacaktır dedi. TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Ömer Aras da benim konuşmamın ana teması Türkiye ekonomisinin daha ileriye gitmesi için neler yapmamız gerektiği konusunda bir metindir ifadelerini kullandı. Profesör Doktor Uğur Emek, İlke TV yayınında yaşananları değerlendirdi.
Onların da canı yanmaya başladı artık yani. Bu vakte kadar asgari ücretlilerden, emeklilerden falan bahsediyorduk. Artık ekonomik koşullar, Türkiye'nin mevcut koşulları büyüklerin de canını yakmaya başladı. Sosyal medyada bu iki tane üst düzey yöneticinin polis nezaretinde ifadesinin alınmaya gitmesinin resimlerini paylaşan iktisatçıların kahir ekseriyeti Ekonomi ve Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'i de mentionladılar. Ekonomik program çalışıyor mu diye. Evet. Bu görüntüye yabancı sermaye gelir mi diye. Bunlar haklı ve meşru sorulardır. İş dünyasının insanları, şimdi biz iki tane üst düzey yöneticiyi konuşuyoruz. 4500 tane şirket var orada. Onların yöneticileri tedirgin olmaz mı şu anda? Onlara sakin olun, korkmayın, bir şey olmaz diyebilir miyiz?
Sezai Temelli HDK'ye ve TÜSİAD'a yapılan operasyonlar hakkında konuştu. Temelli, TÜSİAD'ın politikalarına karşı olsak da hangi sınıftan ve kimlikten olursa olsun kurum ve kişilerin haklarını sonuna kadar savunacağız dedi.
Mümkün değildir. Hangi sınıftan olursa olsun, hangi kimlikle karşımıza çıkarsa çıksın, biz hem kurumların hem kişilerin hak ve özgürlüklerini sonuna kadar savunmaya devam edeceğiz. TÜSİAD başkanlarına uygulanan muamele de bugün yargı marifetiyle sürdürülen sistemin bir parçasıdır. Dolayısıyla da kabul etmemiz mümkün değildir.
DEM Parti Grup Başkan Vekili Sezai Temelli mecliste basın toplantısı düzenledi. Temelli'nin gündeminde HDK'ye ve TÜSİAD'a yönelik yapılan gözaltılarla 21 Şubat Dünya Ana Dili Günü vardı. Yargının sadece kayyım atamakla kalmadığını ifade eden Temelli, HDK'ye yönelik gözaltıları kumpas davaları olarak nitelendirdi.
Biz hepimiz HDK'liyiz. Yani bizim bir siyasi partimiz var. Tabii ki bizim başka aidiyetlerimiz de var. Ama bizi besleyen en önemli aslında kaynak işte o platformdur. O platformun demokratik anlayışıdır, demokratik yapılanmasıdır, çalışmasıdır. Buna tahammül edemiyorlar. Etmedikleri için de işte bu kumpas davasını yapılandırmaya çalışıyorlar. Bu yoldan bir an önce dönmelerini, artık bu kumpas zihniyetinden kurtulmalarını tavsiye ediyoruz.
Temelli 21 Şubat Dünya Ana Dili Günü vesilesiyle de Türkiye'de birçok dilin baskı ve yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu dile getirdi.
Çok yaygın bir dil olmasına rağmen Kürtçe ana dilinde eğitim hakkı yok. Bırakın ana dilinde eğitim hakkını, Kürtçenin kamusal alanda kullanımı da yasaklanmış, baskı altında. Ana dil bir haktır, tartışma mevzusu yapılamaz, yasaklanamaz. Değerli basın emekçileri, meclis bugün çalışmıyor. Gerçi çalışsa...
Bugün 21 Şubat Dünya Ana Dil Günü. 1999 yılından bu yana Uluslararası Ana Dili Günü olarak kutlanılan bugünün tarihi 68 yıl öncesine dayanıyor. Pakistan'ın Bangladeş halkına resmi dili olarak Urduca'yı dayatması sonrası Bengal'de ana dilini sahiplenme mücadelesinde hayatını kaybeden öğrencilere saygı olarak UNESCO tarafından 21 Şubat Uluslararası Ana Dili Günü ilan edildi.
Poster banner লেখার কাজ। 21শে ফেব্রুয়ারি।
21 Şubat Dünya Ana Dili Günü 68 yıl önce Pakistan'ın Bangladeş halkına resmi dili olarak Urduca'yı dayatmasına karşı verilen mücadeleyle ortaya çıktı. Pakistan devleti 1952'de resmi dili olarak Urduca'yı tek dil olarak hayata geçirmek istedi. Dayatmaya karşı Bengal Dil Hareketi gelişti. Dil Hareketi 21 Şubat 1952'de tek dile karşı protesto yürüyüşü yaptı. Protestoya katılanların çoğu Bangladeşli üniversite öğrencilerinden oluşuyordu. Pakistan'ın güvenlik güçleri protestoya katılanların üzerine ateş açtı. Çok sayıda öğrenci yaşamını yitirdi. Bengal'de ana dilini sahiplenme mücadelesinde hayatını kaybeden öğrencilere saygı olarak Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü UNESCO 1999'da aldığı kararla 21 Şubat'ı Uluslararası Ana Dili Günü olarak kabul etti. 16 Aralık 1971 tarihinde bağımsızlığına kavuşan Bangladeş, 21 Şubat'ı hem Uluslararası Ana Dili Günü hem de Şehitler Günü olarak anıyor. 21 Şubat Dünya Ana Dili Günü ilk kez 2000 yılında dünya genelinde çok dilli yaşamı ve kültürel çeşitliliği desteklemek amacıyla kutlanmaya başlandı.
Türkiye'de başta Kürtler olmak üzere farklı halklar ana dilde eğitim ve kamusal alanda ana dilleriyle hizmet almak istiyor. 2024 UNESCO verilerine göre dünyada 5000 yerli dil olmak üzere 7000'den fazla dil konuşuluyor. Bu dillerin sadece 106'sı resmi dil statüsünde. Birleşmiş Milletler'in paylaştığı verilere göre dünyada 7000'den fazla dil konuşulsa da her iki haftada bir dil yok oluyor. UNESCO'nun tehlike altındaki Dünya Dilleri Atlası'na göre Türkiye'de Ubıhça, Mlasho ve Kapadokya Yunancası yok olurken 15 dil ise yok olma tehlikesi altında.
Türk Tabipleri Birliği'nin önceki dönem başkanlarından Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı hakkında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni alenen aşağılama suçlamasıyla açılan davada beraat kararı çıktı. Profesör Doktor Fincancı karar sonrası duygularını İlke TV ile paylaştı.
Ortaya koyan yayın organları da dahil.
Türk Tabipleri Birliği önceki dönem başkanı ve Türkiye İnsan Hakları Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı hakkında YouTube'da katıldığı bir programda işkence ve cezasızlığa dair sözleri nedeniyle açılan dava beraatle sonuçlandı. Fincancı karara ilişkin ilk duygularını ve değerlendirmelerini İlke TV ile paylaştı.
Ben de zaten duruşmadaki beyanımda da söyledim. Asıl hakaret, asıl aşağılama işkence uygulamaktır. Çünkü işkence mutlak yasak. Dolayısıyla hem savcının beraat talebi çok kıymetli bence, hem de hakimin bu beraat talebini kabul edip bu karara varması hepimizin içine su serpti, öyle söyleyebilirim. İnsan hakları mücadelesi içinde olanlar, işkenceyle mücadele edenler ve işkence görenler açısından.
Profesör Doktor Fincancı, devleti aşağılama suçlamasından beraat kararının hak mücadelesi açısından önemli bir karar olduğunu vurguladı.
Hani bu kadar sert bir suçlamada beraat o anlamda hepimizi güçlendirir ve mücadelenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterir bize. Aslında hiçbir şekilde bu mücadeleden vazgeçmememiz gerektiğini bir kez daha hatırlatıyor bize haklılığımız.
Profesör Doktor Fincancı hakkında açılan davalara karşın hekim sorumluluğunu yerine getirmeye devam edeceğini belirtti.
İşkenceye uğrayan kim olursa olsun işkence göremeyeceği bilinci üzerinden davranmak ve eğer işkence iddiasını doğrulayan bulgular varsa da bunu paylaşmak benim sorumluluğum zaten bir hekim olarak, insan hakları mücadelesi yürüten biri olarak. Yani ne kadar suçlanırsam suçlanayım, tabii ki ben her zaman işkenceye karşı işkencenin varlığını belgeleme işimi yapmaya devam edeceğim. Devam ediyorum. Bu olguda da öyleydi. Fotoğraflar.
DİSK Kadın Komisyonu tüm kadınlara 7 Mart'ta grev çağrısı yaptı. Kadınların toplumsal hayatta yaşadıkları eşitsizliklere ve baskılara dikkat çeken DİSK 7 Mart'ta bu hayatı durduruyoruz dedi.
Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu Kadın Komisyonu basın açıklaması yaparak 7 Mart'ta greve çıkılacağını duyurdu.
Kadınlar Günü'ne giderken yaşamı durdurmak için 7 Mart'ta grevdeyiz.
DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu kadınların yaşadığı eşitsizlikleri dile getirdi.
Kadınlar olarak toplumsal hayatın bütününde bin yıllardır eşitsizlikleri, ayrımcılıkları yaşıyoruz. Ve bizler bunu her gün hayatımızda hem iş yerimizde, evde, sokakta yaşamaya devam ediyoruz. Ve öyle bir düzen kuruldu ki dünyada ve ülkemizde bu eşitsizlikler ve ayrımcılıklar her gün daha fazla derinleşiyor. Bugün ülkemizdeki hayat pahalılığı, yüksek enflasyon, geçim derdi en fazla biz kadınları etkiliyor.
Basın açıklamasını DİSK Kadın Komisyonu adına okuyan Zuhal Kaynak kadınlara birlikte durma çağrısı yaptı.
Kadınlar 8 Mart'a giderken hayat pahalılığına, düşük ücretlere, güvencesiz istihdam politikalarına ve ayrımcılığa karşı itiraz sesimizi yeniden yükseltiyoruz. Hem çalışma hayatında hem de görünmeyen ev içi emeğimizdeki eşitsizliklere, güvencesizliğe, baskılara, şiddet ve tacize karşı birlikte duruyoruz.
Açıklamada kadınlar her neredeyse iş bırakacak, 7 Mart'ta hayatı durduracak vurgusu yapıldı.
Yaptığımız işi, yıkadığımız bulaşığı, çamaşırı bırakıp fabrikadan, atölyeden, ofisten, plazadan, belediyeden, hastaneden, okuldan, evden, kısacası her yerden çıkıyor, meydanları, sokakları dolduruyoruz. 7 Mart'ta bu hayatı durduruyoruz.
Zuhal Kaynak açıklamada DİSK'in taleplerini de sıraladı.
İstanbul Sözleşmesi'nin fesih kararından derhal vazgeçilip sözleşme ve 6284 sayılı kanun etkin bir biçimde uygulanmalıdır. Kadınların bakım emeği yükünün üzerinden alınması için kamusal sosyal politikalar hayata geçirilmelidir. Çalışma hayatında kadına yönelik toplumsal cinsiyete dayalı ayrımcılıklar terk edilmeli, güvenceli ve insana yakışır işler yaratılmalıdır.
Orta gelir grubuna yönelik hazırlandığı söylenen emlak konut kampanyasına uzmanlardan yoksula ve orta gelirliye değil yüksek gelirliye kampanya yorumu geldi.
Orta gelir grubuna yönelik hazırlandığı söylenen kazançlı yatırım kampanyasının detayları açıklandı. İstinye, Etiler, Göktürk, Kadıköy, Beykoz, Başakşehir, Alsancak gibi bölgelerde yapılacak projeler hiçbir şart aranmaksızın satışa sunuldu.
Vatandaşlarımıza Kazançlı bir yatırım imkanı sunacağımız.
Emlak Konut Genel Müdürü Yasir Yılmaz kampanya kapsamında 25 farklı proje olduğunu söyledi. Projenin detaylarına göre örneğin İstanbul'da 6 milyon lira değerindeki bir eve sahip olmak için 60 ay vadeyle aylık 61.698 liradan başlayan taksit ödemek gerekecek. Projeyle daha önce ev sahibi olmama şartı da aranmayacak. İstanbul Planlama Ajansı Başkanı Buğra Gökçek, kampanyanın dar ve orta gelirlileri değil, yüksek gelir gruplarını hedeflediğini söyledi.
Bugün Türkiye'de net asgari ücret 22.104 TL. Yani yeni evli bir çiftin ödeyeceği aylık taksit asgari ücretin yaklaşık 3 katı. Bugün Türkiye'de çalışanların %95'i asgari ücretin 2 katından daha az ücret alıyor. Yani çalışanların %95'i bu kampanyadan yararlanamaz. Bu yapılan sosyal konut değil. Anayasadaki konut hakkı ve TOKİ'nin kuruluş amacı göz ardı edilmeye devam ediliyor.
Finans uzmanı İris Cibre ise bu nasıl orta ve dar gelirli kampanya diye sordu. İlk defa ev sahibi olacaklara değil herkese hitap ediyor. Büyük yanlış, ülkede konut sahipliği %54. İnsanlara ev sahibi yapacaklarına hala yatırım yaptırtıyorlar. Sadece Antalya, İzmir, Balıkesir ve İstanbul'da 25 proje deniyor. En düşük fiyat 5,65 milyon. Bu konutlar A sınıfı ise 4,5 milyon kredi kullanılabilir. 3 farklı seçenek var. İkisi 60, biri 120 ay vadeli. 4,5 milyon lira kredi, 60 ay vadeli, ara ödemesiz aylık taksit 100 bini aşıyor. Üçüncü seçenekte en düşük 61,5 bin lira taksit var. Bu nasıl orta ve dar gelirli kampanyasıdır?
Hamas, İsrail saldırılarında hayatını kaybeden 4 rehinenin cenazesini teslim etti. Buna karşılık İsrail bir grup Filistinliyi 22 Şubat'ta serbest bırakacak.
Hamas, İsrail ordusunun saldırılarında hayatını kaybeden 4 rehinenin cenazesini Kızılhaç'a teslim etti. Teslim, Gazze'de ateşkes ve rehine takası anlaşması kapsamında yapıldı. Hamas, ölen kişilerin gözaltı merkezlerinin İsrail tarafından bombalanması sonucu hayatını kaybettiğini açıkladı. Hamas, cenazelerini teslim ettiği İsraillilerin yakınlarına hitaben çocuklarını umursamayan bir liderliğin kurbanı oldunuz açıklamasında bulundu. Anlaşmaya göre 4 İsraillinin cenazesine karşılık 22 Şubat'ta İsrail ordusu bir grup Filistinliyi serbest bırakacak. Öte yandan İsrail, Gazze'de alıkoyduğu ve aylarca yerlerini gizlediği 64 Filistinlinin yerini açıkladı. Rehineler Negev ve Nafha hapishaneleri, Sde Teiman ve Saharonim kampları, Ofer hapishanesi, Nitzan hapishanesi ve Naftali ve Megiddo hapishanelerinde bulunuyor.
Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'yi seçilmemiş diktatör olarak nitelendiren ABD Başkanı Donald Trump bu defa da Ukrayna'da seçimlerin zamanı geldi dedi. Trump, Ukrayna'daki savaşı sona erdirmek amacıyla süren barış görüşmelerinde de Rusya'nın elinin güçlü olduğunu ifade etti.
President Zelensky talked the United States of America into spending $350 billion to go into a war that basically couldn't be won, that never had to start and never would have started if I was president, not even a chance, and it didn't start for 4 years, never would have started.
ABD Başkanı Donald Trump, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'ye aynı gün içinde iki kez diktatör dedikten sonra Washington'a dönüş uçuşunda gazetecilerin sorularını yanıtladı. Rusya'nın barış isteğine inanıp inanmadığı sorusuna Trump, inanıyorum diyerek yanıt verdi.
But a war that he, without the U.S. and we just give our money.
Bence Ruslar savaşın bittiğini görmek istiyor diyen Trump, kartlar biraz onların elinde çünkü çok fazla toprak ele geçirdiler ifadelerini kullandı.
And we had a deal based on rare earth and things, but they broke that deal. But modestly successful comedian, President Zelensky talked the United States of America into spending $350 billion to go into a war that basically
ABD ile Rusya arasındaki Riyad zirvesine Ukrayna'nın davet edilmemesini yorumlayan Trump, aslında 3 yıldır hatta çok daha önce masadalardı. Bu çok kolay bir şekilde çözülebilirdi dedi. Trump, bunu asla başlatmamalıydınız. Bir anlaşma yapabilirdiniz. Ukrayna için ben bir anlaşma yapabilirdim ifadelerini kullandı. Trump, Ukrayna'da uzun zamandır seçimlerin yapılmadığını da söyleyerek artık seçim zamanı geldi dedi. Öte yandan Trump ile Zelenski arasında polemik sürerken Ukrayna'nın görüşmelere davet edilmemesine yönelik eleştirilere Rusya'dan yanıt geldi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, kimse Ukrayna'yı bu süreçten dışlamıyor dedi.
Almanya 23 Şubat Pazar günü erken seçim için sandık başında olacak. Hiçbir partinin mecliste çoğunluk sağlaması beklenmezken sandıktan nasıl bir koalisyonun çıkacağı da merak konusu. Kamuoyu araştırma şirketi Forsa belirsizliğin en fazla olduğu seçim yorumunu yapıyor.
You know, go, go, go. Fight, fight, fight.
Almanya 23 Şubat Pazar günü sandığa gidecek. Irkçı AfD Partisi'nin ciddi oy oranlarına ulaşması, merkez sağ ve merkez sol partilerin gerilemesi siyasi dengeleri alt üst ederken sandıktan nasıl bir koalisyon çıkacağı noktasında belirsizlik sürüyor.
Als nächster hat das Wort für die CDU-CSU-Fraktion Friedrich Merz.
BBC'de yer alan habere göre kamuoyu araştırma şirketi Forsa'nın kurucusu Manfred Güllner bu seçimin belirsizliğin en fazla olduğu seçim olduğuna işaret ediyor. Güllner, koalisyon öngörüsü yapmanın bu kadar zor olduğu bir seçime tanıklık etmediğini söylüyor. Son anketler merkez sağdaki Hristiyan Demokratların %27 oy oranıyla seçimlerden birinci parti çıkacağını öngörüyor. Anketler AfD'nin %20 ile ikinci, Sosyal Demokratların %17 ile üçüncü ve Yeşillerin de %12 ile dördüncü sırada olduğunu ortaya koyuyor.
Sol Parti, Liberal Hür Demokrat Parti ve BSW'nin alacakları oy oranlarındaki küçük bir fark da siyasi denklemi değiştirebilir. YouGov'un son anket sonuçları Sol Parti'nin %9 ile barajı rahatlıkla geçtiğini, diğer iki partinin ise %5'lik seçim barajını zorladığını gösteriyor. Sınırdaki partiler seçim barajını geçebilirse mecliste Hristiyan Demokratlar ve Sosyal Demokratların milletvekili sayısı azalacak. Koalisyon hükümeti kurma süreci daha da zorlaşacak.
Evet, gelişmeleri aktardık sevgili izleyenler. Saat başında güncel yorumla yeniden buradayız. Görüşmek üzere.